Merhaba. Burası Sahne Sahne Podcast ve bugün sinema tarihinin en derin duygularından birine bakıyoruz. Yalnızlık. Kimi zaman kalabalığın ortasında, kimi zamansa doğanın tam ortasında. Bazen bir yapay zekaya tutulmuş bir adam, bazen Tokyo'da bir otel odasında geçen bakışmalar. Bugün sizlerle yalnızlık temasını en çarpıcı şekilde işleyen 5 filmi sahne sahne inceleyeceğiz. Hazırsanız perdeler açılsın. İlk filmimiz 2013 yapımı Her, uzak bir gelecekte teknolojinin insan hayatına nasıl entegre olduğunu ve duygusal ilişkilerin nasıl evrilebileceğini keşfeden bir hikayeye sahip. Theodore, kişisel bir yapay zeka olan Samantha ile duygusal bir bağ kurmaya başlar. Başlangıçta bu ilişki, insanlar arasında kurulan duygusal bağların yerini alacak bir şey gibi görünse de film ilerledikçe izleyiciye insan olmanın ne demek olduğunu sorgulatıyor. Teknolojinin bize sunduğu her şeyin aslında bir eksiklik ve boşluk taşıdığını gösteriyor. Her şey dijitalleşse de duygular ve insan bağlantısının derinlikleri teknolojinin ötesine geçer. Her sadece bir aşk hikayesi değil, bireyin yalnızlıkla, duygusal ihtiyaçlarla ve varoluşsal boşluklarla nasıl baş etmeye çalıştığı üzerine bir inceleme. Film, duygu ve teknoloji arasındaki sınırları zorlayarak izleyiciyi düşündürmeye devam ediyor. Samantha ile kurulan bağ, modern dünyadaki yalnızlıkla mücadele eden bireylerin içsel yolculuğunu yansıtıyor, aslında insanın en derin isteklerinin bile dijitalleşebileceğini gösteriyor. İkinci yapımımız, 2003 yapımı Lost in Translation, Sofia Coppola'nın bu filminde Tokyo'da yabancı bir şehirde kaybolmuş iki insanın kesişen yolculuğu anlatılıyor. Bob, hayatının bir döneminde anlam bulmaya çalışırken Charlotte ise evliliğinde ve hayatında bir boşluk hissediyor. İkisi de farklı yaşlarda, farklı geçmişlere sahipler fakat bir şekilde birbirlerinin yalnızlıklarını hissediyorlar. Tokyo'nun kalabalığı içinde dil ve kültür engellerinin ötesinde bir bağ kuruyorlar. Film, yalnızlığın evrenselliğini ve insanın duygusal boşluğuyla baş etme yollarını çok ince bir şekilde irdeliyor. Bob ve Charlotte'un arasındaki ilişki bir nevi bulunamayan bir anlam arayışını simgeliyor. Birbirlerine söyledikleri ya da söylemedikleri şeyler kelimelerden daha fazlasını ifade ediyor. Filmdeki sakin tempo, gözlemler ve minimal diyaloglar izleyiciyi karakterlerin içsel dünyalarına daha derinlemesine bir yolculuğa çıkarıyor. Lost in Translation, özlem ve kaybolmuşluk duygularıyla dolu ama bir o kadar da insanın başka biriyle gerçek bir bağ kurabilmesinin gücünü anlatıyor. Üçüncü filmimiz 2007 yapımı Into the Wild.
Chris McCandless'in gerçek hayat hikayesine dayanan bu film, bir adamın toplumdan ve modern dünyanın dayatmalarından kaçma arzusunu anlatıyor. Üniversiteyi bitirdikten sonra ailesini terk eden ve gerçek özgürlüğü arayan McCandless, adeta hayatı sıfırdan yaşamaya karar veriyor. Film boyunca doğayla iç içe, izole bir yaşam sürme çabası, aynı zamanda insanın varoluşsal arayışını da yansıtıyor. Chris'in yolculuğu, hayatta kalma mücadelesiyle birlikte insanın kendisini bulma arayışını simgeliyor. Toplumdan uzaklaştıkça Chris'in iç dünyası da değişiyor ve hayatın anlamını doğada buluyor. Ama özgürlük ve bağımsızlık arasındaki farkları daha iyi anladıkça yalnızlık ve bağ kurma ihtiyacı ile de yüzleşiyor. Into the Wild, insanın kendini keşfetme yolculuğu ile doğanın güzellikleri ve acımasızlığı arasındaki dengeyi sorguluyor. İnsan, doğa ve toplum arasındaki ilişkiyi keşfeden film, izleyiciye hem ilham veriyor hem de acı bir gerçeği hatırlatıyor. Bazen gerçek özgürlük dışarıda değil, iç dünyamızda bulunur. Dördüncü yapımımız 1976 yapımı Taxi Driver. Martin Scorsese'nin ikonik yapımı, yalnız bir adamın zihinsel çöküşünü ve toplumdan yabancılaşmasını derinlemesine inceleyen bir başyapıt. Travis Bickle, Vietnam gazisi olan, sosyal olarak izole bir taksi şoförü. New York'un gece dünyasında şehri saran karanlık atmosferin içinde Travis, toplumsal çürümeyi ve kötülüğü fark eder. Zihinsel olarak giderek daha fazla yalnızlaşan ve toplumdan yabancılaşan Travis, şiddet ve intikam düşünceleriyle şekillenen bir dünyaya doğru adım atar. Filmdeki psikolojik gerilim, karakterin yavaşça çöküşünü ve toplumun onu nasıl dışladığını gözler önüne seriyor. Travis'in şiddetle olan ilişkisinin artışı, yalnızlığının ve öfkesinin dışavurumudur. Taxi Driver, yalnızlık, yabancılaşma ve içsel kaos üzerine derinlemesine bir anlatıma sahip. Bu film, yalnız bir insanın kendini bulmak adına ne kadar tehlikeli bir noktaya gelebileceğini gösteriyor. Travis'in kimlik arayışı, toplumun ona dayattığı normlarla çatışırken izleyiciyi insanın psikolojik sınırları üzerinde düşünmeye sevk ediyor. Dördüncü filmimiz 2019 yapımı The Lighthouse. Robert Eggers'ın yönettiği bu film, izole bir deniz fenerinde iki adamın bilinçaltındaki korkularla, güç ilişkileriyle ve delilikle yüzleşmesini anlatan gerilim yüklü bir yapım. Film, 19. yüzyılda geçen yoğun atmosferiyle gerçeklikle hayal arasındaki sınırları bulanıklaştırıyor. Thomas ve Ephraim yalnız başlarına bir ada üzerindeki deniz fenerini işletmekte, ancak zaman geçtikçe yalnızlık ve birbirleriyle olan gerilim onların ruhsal dengelerini bozar. Karakterlerin zihinsel çözülüşü, doğa ve insanın korkuları arasında sıkışan bir hikaye yaratıyor. Her iki karakter de kendi içsel korkuları ve arzularıyla mücadele ederken, gerçeklikten ne kadar uzaklaştıkları konusunda izleyiciyi daima bir belirsizlik içinde bırakıyor.
Film, bir tür psikolojik korku filmi olarak yalnızlık, iktidar mücadelesi ve deliliğin ne kadar ince bir çizgide olduğunu sorgulatıyor. The Lighthouse, kabus gibi bir atmosferin içinde insan ruhunun karanlık köşelerine dair izleyiciyi derinlemesine düşündüren bir yapım. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi bizimle paylaşmak için yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sizin yorumlarınız bizim için çok değerli.